Bitcoin Sistemi kanalından herkese merhaba. yirmi iki Ocak iki bin yirmi iki tarihinde kripto para piyasalarında hangi gelişmeler yaşandı bir göz atalım. Uzmanlar Rusya'dan gelen yasak haberinden ziyade Bitcoin'deki düşüşün Fed nedeniyle gerçekleştiğini ifade ediyor. Yapılan araştırmalara göre piyasadaki aktif yatırımcıların çoğunun boğa mevsiminin ortasında ya da sonunda piyasaya giriş yaptığı biliniyor. Bu sebeple şu an bakıldığı zaman sektörün yüzde seksenlik dilimi zarar durumunda. iki bin yirmi yılından beri birçok parçalı Bitcoin alımı yapan MicroStrategy'nin Bitcoin başına ortalama ödediği fiyatın otuz bin yüz elli dokuz dolar olduğu biliniyor. Bitcoin fiyatı düşüşlerine devam ederse MicroStrategy'nin maliyet fiyatına gelecek. Tam bir sene önce bugün B T C fiyatı yine otuz altı bin dolar seviyelerinde işlem görüyordu. Ancak o dönemde korku ve açgözlülük puanı yetmiş beş puan seviyelerinde aşırı açgözlülük olarak sinyal vermekteydi. Şu an B T C fiyatı aynı seviyelerde olmasına rağmen bu puan on üç seviyelerinde. S E C'in MicroStrategy'nin muhasebe yöntemini reddi sonrası MicroStrategy'den konuyu çözeceklerine dair yanıt geldi. Plan B yaptığı açıklamada Bitcoin fiyatının birkaç sene içerisinde yüz bin dolar hedefi kaçınılmaz, değerine bir sıfır daha ekleyeceğinden eminim dedi. Merkezsiz finans protokolü Uniswap'in eski bir Fed çalışanını işe alması, kripto para kullanıcılarından tepki almasına yol açtı. Bloomberg analisti Mike McGlone, S H I B, Doge ve benzerleri meme tokenların piyasadan temizlenmesi gerektiğini düşünüyor. Önde gelen finans ve analiz şirketlerinden olan Motley Fool son yayınında iki önemli altcoin'e değindi. Analistin değindiği ilk kripto para birimi ise Internet Computer yani I C P oldu. İkinci sıradaysa oldukça tartışmalı bir kripto para olan Litecoin yani L T C var. Ethereum'un arkasındaki vakıf olan Ethereum Foundation görünüşe göre yine tam tepeden satış yaptı. Ethereum Foundation üç kere zirveyi doğru bilmiş oldu. Son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.